Selam arkadaşlar. Bugün ezeli rakip olmasa da iki bin yirmi yılından beridir birbirine rakip olan C S iki ve Valorant oyunlarının eksi ya da artı yönlerini ele aldığımız video ile karşınızdayım. Baştan söyleyeyim. Bu video öyle ciddi ciddi mekaniklerin ele alındığı bir karşılaştırma videosu değildir. Sadece eğlenceli ve gereksiz detayları ele almaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce destek olmak için like ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla içerik için de kanala abone olabilirsiniz. Gelin şimdi bu efsane farkları karşılaştırdığımız başlıklara geçelim. Ama önce klasik sitelerden sıkıldıysanız şimdi size farklı bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin adı Boosterland. Kasa açarken kullanabileceğiniz birden çok boost seçeneği ile kasada bulunan istemediğiniz itemlerin çıkmasını engelleyebilir. Bıçak çıkma şansını artırıp çıkardığınız itemi iki katı değerde satabilir. Hatta tek kasa açarak üç item arasından istediğiniz itemi seçmeyi sağlayabilirsiniz. Hemen açıklamada bulunan linkten siteye gidip bir adet boost kazanabilir ve bir tane bedava kasa açma şansı elde edebilirsiniz. Siteye kaydolduktan sonra profil kısmına gelip cat kodunu kullanarak boost'unuzu almayı unutmayın. İlk olarak map'lerden başlayalım. Burada gelip size klasik C S ikide daha çok harita var mevzusu yapmayacağım. Bahsedeceğim o efsanevi farklar map'lerde etkileşime girebileceğiniz nesnelerle ilgili. Bu durum Valorant'ta daha azken C S ikide oldukça fazla. Valorant'ta sadece birkaç nesne ile etkileşime girilebiliyorken C S ikide durum oldukça geniş tutulmuş. Bu da bir F P S oyununda olması gereken en önemli özelliklerden birisidir diye düşünüyorum. Sıra bir diğer büyük farka geldi. C S ikide round başlarında bir satın alma süresi bulunuyor ve bir satın alma bölgesinden satın alma yapabiliyoruz. Hatta round başlasa bile geri dönüp aldığımız eşyaları değiştirebiliyoruz. Fakat Valorant'ta satın alma evresi map'in her yerinde yapılabiliyorken bu süre dolduğunda maalesef aldığımız satın almaları değiştirme şansımız bulunmuyor. Valorant'ta satın alma evresinde serbestçe dolaşılabiliyor ve gitmek istediğimiz bölgeye daha yakın başlayabiliyoruz. Şimdiki efsanevi detayımız bombalardan geliyor. Valorant'ta bombaları ne kadar yukarıya atsak da eninde sonunda ulaşması gereken yere, yani oyun alanına geri düşüyor. Bu da line-up mekaniğinin daha fazla kullanılmasını sağlıyor diyebiliriz. Ama C S ikide durum öyle değil maalesef. Yanıcı bombalarının belli bir süresi var ve eğer o sürede oyun alanı ile buluşmazsa havada patlıyor ve hiçbir işe yaramıyor diyebiliriz. Bu da line-up mekaniğinin C S ikide çok fazla kullanılmamasının ana sebebi oluyor. Ve bana kalırsa Valve'ın Riot'tan önde olmasının ana sebeplerinden birisine geldik. Oyuncuya verilen değer. Valorant'ın tabii ki de bu konuda birkaç hamlesi var. Hatta iki bin yirmi üç Şubat depreminde hayatını kaybeden değerli oyuncumuz Gizem Louis Harmankaya anısına oyuna eklemiş olduğu bir kart var. Buradan tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum Gizem için. Ama Valve tarafında bu tarz oyuna ve oyuncuya verilen değer daha fazla gibi görülüyor. Map'lerde bulunan oyunda etkili hamle yapılmış anlara olan göndermeler hem o anların Unutulmasına engel oluyorken hem de bu hareketleri yapan oyunculara bir saygı göstergesi olarak görülüyor. Gönül ister ki Riot tarafında da bu tarz etkili anlara bir ana oyuna eklensin. Tabii ki de bu ileride olmayacağı anlamına gelmez. Riot her an her şeyi yapabilir.
Eli al, kırk bin V P, her şeyi alırsın ömür boyu.
Gelelim skinlere. Bu aslında oldukça göreceli bir durum. O yüzden kendi açımdan değerlendirerek bir yargıya varmak istiyorum. Bana kalırsa bir F P S oyununda ana odak aim olmalı ve bu duruma ters olan her şey eksi bir özellik benim için. C S ikide skinler daha sade ve göz almazken Valorant'ta bu durum tam tersi. Oyunda bulunan ejderhalardan silahlar, aşırı görsel barındıran skinler oyun odağını, tırnak içinde söylüyorum, bana göre aim odağını bozuyor. Bu da Valorant'a bir eksi özellik diyebilirim. Tabii ki de bu sadece benim fikrim. Sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Beni çok zor durumda bırakan kısma geldik. Toksiklik. Valorant tarafına bakıyorum. on üç on dört yaşında e-sporcu triplerine girmiş, tek mal varlığı rank derecesi olan kitle geliyor. C S iki tarafına dönüyorum. Tek işi vodka içip C S iki oynamak olan Ruslar önüme çıkıyor. Toksiklik olarak her ikisi de kendi sınıfında başlarda geliyor. Bu durumda seçimi size bırakıyorum. Türkiye serverında on üç on dört yaşında toksik kitle mi yoksa global serverlarda sürekli denk gelen Rus kitlesi mi? Seçim sizin. Şimdi sıra iletişimde. Bana kalırsa Valorant bu konuda oldukça önde gidiyor. Sebebi ise bariz. Valorant'ta hem lobide konuşulabiliyor hem de kurmuş olduğunuz lobideki arkadaşlarımızla oyun içi hariç grup arasında da sesli sohbet edebiliyoruz. Hatta mikrofonu olmayan oyuncular için de gelişmiş bir sesli sinyal mekaniği oyunda bulunuyor.
İşaretimle. İşaretimle. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Yardım edin.
C S ikide de bir telsiz sistemi var ama oldukça kullanışsız diyebilirim. Zaten grup içerisinde konuşmayı geç, daha lobide bile kendi aramızda konuşamıyoruz. Silahlar. Yine Valorant'ın bir adım önde olduğu bir konudayız. Valorant'ta takım fark etmeksizin kullanılan silahları her iki takımda da alabiliyorken C S ikide terörist tarafının kendine has A K kırk yedi, Tec dokuz, S G beş yüz elli üç, antiterörist tarafında M dört, beş yedi ve A U G gibi silahları bulunuyor. Bu hem hasar bakımından hem de ekonomi bakımından iki takımın da eşit olmamasına sebep oluyor. Geldik son başlığımıza. Burada da bomba mekaniklerine değinelim. Bombaların yayılması Valorant'ta belirli bir alana sahipken C S ikide hangi yöne nasıl yayılacağını tahmin etmeniz mümkün değil. Ayrıca C S ikide bombalar bir yüzeyden sadece bir kere sekebiliyorken Valorant'ta bu durum yüzeye göre farklılık gösterebiliyor ve birkaç kez sekme durumu söz konusu olabiliyor. Evet, burada hiç C S iki Valorant'tan daha iyidir ya da Valorant C S ikiden daha iyidir tartışmasına girmeye gerek yok arkadaşlar. Sonuç olarak şu anda bu iki oyunda birbirlerine rakip ve bu durum böyle devam ettikçe Tek kar edenler oyuncular olacaktır. Bana soracak olsanız eğer ki Valorant iki bin yirmi yılında çıkıp ortalığı kavurmasaydı Valve tarafı Source iki geliştirmeye hala devam ediyordu. Valorant'ı C S iki popülerliğine darbe vurması Valve'ın işlemleri daha da hızlandırmasına sebep oldu. Yoksa Valve hala üç ayda bir kasa getirip parasına para katmaya devam ediyordu. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. İki oyun arasında birçok fark bulunuyor ve bunları bir videoya sığdırmak oldukça zor. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like ve yorum atarak bunu belirtebilirsiniz. Biz de serinin bir yenisini daha çekebiliriz. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.